Nedir bu gurur, bu kibir, ey zalim nefsim oy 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 oy. Kapına gelecek teneşir sarı oy. Nedir bu gurur, bu kibir nefsim? Nedir hu hak? <clears throat> Gel beslemen uzun uzun emeli, zikrullaha gönder nefesi dili, nefesi dili. Bin yaşasan vallahi, vallahi ölüm. Nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim oy oy oy. Bin yaşasan vallahi gene de ölüm. Nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim, ey hain nefsim. Bir gün kapanacak bu neda gözüm, bu neda gözüm. Yanında biçilir kefeni bezi, kefeni bezi. Bir gün gelirler götürürler bizi, nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim oy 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 oy. Hu. Bir gün gelip götürecekler bizi, nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim, ey zalim nefsim hu hak. Çatarlar çenene, gözüne çekilir perde, çekilir perde.
Gel düşme kardeş orada dermansız derde, dermansız derde oy oy. Bir gün götürürler o garip yurdan. Nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim oy oy oy. Bir gün götürürler bu garip yurdan. Nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim, ey zalim nefsim. Biçilir kefenin yanı başında, yanı başından. Ayırırlar seni dostun eşinden. Birkaç kişi gelir mezara kadar peşinden. Nedir bu gurur kibir be zalim nefsim oy oy oy. Nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim, ey zalim nefsim. Soyarlar üstüne başın kuşağın, başında feryat eder oğlun uşağı. Kara toprak olur yorgan döşeğin. Nedir bu gurur kibir ey zalim nefsim, ey zalim nefsim oy oy oy. Kara toprak olur yorgan döşeğin. Nedir bu gurur kibir ey zalim nefsim, ey zalim nefsim. Önün meni sonun laşe, adını yazarlar bir mermer taşa, bir mermer taşa. Bu ölüm gelecek istersen bin yaşa. Nedir bu gurur, bu kibir ey zalim nefsim oy oy. Hu hak. Ey zalim nefsim oy, ey hain nefsim, ey hain nefsim oy.
Kara toprak olur mekanım, senden emanettir alınacak bu canım. Dikişsiz bez olur donun kefenin, nedir bu gurur, bu kibir, ey zalim nefsim, ey zalim nefsim, hu hak. Uyan nefsim, uyan, batmadan güneş, batmadan güneş. Vallahi bir güne geçer yaşadığın günler yaş. Bu gafletten uyanın ey bacı kardeş. Nedir bu gafillik ey zalim nefsim oy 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 oy. Hu. Nedir bu gafillik ey zalim nefsim oy oy oy. Nefsim oy oy oy. Bindirirler sana, düşersin dönüşün olmayan bir yola, bir yola. Vedan edersin kızan oğula, geri dönemezsin ey zalim nefsim oy oy oy. Hu. Dönüşün olmayan bir yola gidersin nefsim oy oy oy. Hu. Nefsim oy oy oy. Nefsim oy. Abdülkadir Geylani dervişlerin sultanı. Abdülkadir Geylani dervişlerin sultanı. Zikredelim ihvanım, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Zikredelim ihvanım, la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Aşık isen gel buna, aşık isen gel buna, zikreyle döne döne, zikreyle döne döne. Eli boş Gitme kardeş yarın o sen cihana. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Gel eli boş gitme gel yarın o cihana. Gel elleri boş gitme yarın. La ilahe illallah. Dervişi sen ar etme, gayrı yollara gitme. Dervişi sen ar etme, gayrı yollara gitme. Gel bu dünyayı sevme, la ilahe illallah. Zikrin arşa çıkıyor, melekleri bakıyor. Zikrin arşa çıkıyor, melekleri bakıyor. O da rahmet akıyor, la ilahe illallah. Daim devam zikreyle, seherlerde kalkala. Daim devam zikreyle, seherlerde kalkala. Leyla gibi gel ona, la ilahe. Konuşsana Rabbim. La, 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 la.
Sen ara. Of. Bir ile bir Leyla bir Leyla olsun Mevlam o gece halimi gece o gece halimi de halimi. Gider cihanı yoluna ver canı, Söyler cihanı yoluna ver canı, Leyla sultanı size Mevlam.
Eşhedü en la ilahe illallah. Oh, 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 hak.
Oo. Hay babam hak.
Gecem uyku görmüyor bu gözlerim.
Huh! Allah Allah!
Gecem uyku görmüyor bu gözlerim. Ağlar sızlarım, yolun gözlerim. Ya Muhammed n'olur bir kere gözük hu hak. Ya Resulallah n'olur bir kere gözük hu hak. Bilmeyenler diyor ki bu kul deli, yoluna başımı koydum koyalı.
Allah!
Yoluna başımı koydum koyalı.
Huh!
Emelim cennet değil hakkın cemali. Ya Muhammed ne olur bir kere gözük. Ya Resulallah ne olur bir kere gözük. Bir kara sevdadır biçtim bu yolda.
Ya Rab!
Bir kara sevdadır biçtim bu yolda. Garip bülbül gibi öterim dalda. Garip bülbül gibi öterim dalda. Gözüm yoktur ya Rab mülkte ve malda.
Hu!
Ya Muhammed ne olur bir kere gözük. Ya Resulallah ne olur bir kere gözük. Bir kere görmeye veren başımı, tek bir görem iki cihan güneşini. Yeter ki görem iki cihan güneşini. Ölsem de bırakmam senin peşini oy.
Huh!
Ya Muhammed ne olur bir kere gözük. Ya Muhammed ne olur bir kere gözük. Yediğim içtiğim sinmez içime. Atımı getirin göçler göçüme. Yalvarırım sana gözük bir kere. Ya Muhammed ne olur bir kere gözük. Hu.
Hu Allah'ım, hu hu yaradan, hu hak. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hu. Allah'ım azımızı çoğalsan ya Rabbi.